Atlantis adı geçtiğinde bile kulağa efsane gibi geliyor, değil mi? Gelişmiş şehir yapıları, güçlü donanması, altın kaplı tapınaklarıyla binlerce yıl önce bir gecede yok olduğu söylenen bir uygarlık. Peki bu şehir gerçekten var mıydı? Yoksa sadece eski bir filozofun hayal gücünden mi ibaretti? Atlantis'in hikayesi ilk kez antik Yunan filozofu Platon tarafından anlatıldı. Platon'a göre Atlantis adındaki büyük bir ada ülkesi 9000 yıl önce Atlas Okyanusu'nda yaşıyordu. Bu uygarlık teknoloji, tarım ve şehircilik açısından zamanının çok ilerisindeydi. Ancak zamanla halk kibirlenmiş, ahlaki değerlerini yitirmişti ve bir gece büyük bir deprem ve sel felaketiyle birlikte Atlantis denizin dibine gömüldü. Ne harita kaldı ne de iz. Peki bu hikaye gerçekten yaşanmış olabilir mi? Bu sorunun peşine düşen yüzlerce araştırmacı oldu. İşte en çok konuşulan teoriler: Santorini, Tera patlaması teorisi. Bu teoriye göre Atlantis aslında bir efsane değil, gerçekten var olmuş ama farklı bir adla bilinen bir yer. Tera, yani bugünkü adıyla Santorini adası. Milattan önce 1600 civarında burada tarihin en büyük volkanik patlamalarından biri meydana geldi. Patlama o kadar büyüktü ki adanın büyük bölümü yok oldu ve Akdeniz'e yayılan dev tsunami dalgaları çevredeki uygarlıkları da etkiledi. Özellikle Girit'teki Minos uygarlığı bu patlama sonrası büyük zarar gördü. Bu uygarlık dönemin en gelişmişlerinden biriydi. Kanalları, çok katlı binaları, yazılı dili ve ticaret ağı vardı. Platon'un tarif ettiği Atlantis'le bazı benzerlikler burada görülüyor. İleri teknoloji, refah, aniden yok oluş. Ayrıca Santorini'nin çöküşüyle ortaya çıkan küller yıllarca tarımı ve yaşamı durdurmuş olabilir. Bazı araştırmacılar Platon'un Atlantis anlatısının aslında bu gerçek doğa felaketinin zamanla mit haline gelmiş bir versiyonu olduğunu savunur. Atlantis, Cebeli Tarık'ta mıydı? Platon'un eserlerinde sıkça geçen bir ifade var. Atlantis, Herakles sütunlarının ötesindeydi. Herakles sütunları, antik dünyada bugün bildiğimiz Cebeli Tarık Boğazı olarak kabul edilir. Bu ifadeye dayanarak bazı araştırmacılar Atlantis'in Atlas Okyanusu'nda, İspanya ve Fas açıklarında Cebeli Tarık'ın hemen batısında yer aldığını öne sürüyor. Özellikle 2000'li yıllarda yapılan bazı uydu taramaları ve denizaltı radar araştırmaları Atlantik'in tabanında dairesel yapılar ve düz alanlar olduğunu gösterdi.
Bunlar Atlantis'in kayıp kalıntıları olabilir mi? 2011'de National Geographic destekli bazı bilim insanları İspanya'nın güneyinde yer alan Doñana Milli Parkı'nda çamurla kaplanmış dev yapılara rastladı. Bu yapılar zamanında bir büyük tsunami ile yok olmuş bir şehri andırıyordu. Atlantis'in burada yer aldığı ihtimali hala tartışılıyor. Bimini Yolu, Bahamalar. 1968 yılında Bahamalar açıklarında su altında düz ve düzgün bir şekilde dizilmiş taşlar bulundu. Bu yapıya Bimini Yolu deniyor. Yaklaşık 800 metre uzunluğunda ve sanki bilinçli şekilde döşenmiş gibi görünüyor. Bu taş dizileri ilk keşfedildiğinde Atlantis'in izleri olarak büyük heyecan yarattı. Çünkü Platon'un Atlantis tanımında dairesel şehir planları, gelişmiş limanlar ve mühendislikten söz ediliyordu. Bu da Bimini yolunun bir antik medeniyetin parçası olabileceği düşüncesini doğurdu. Ancak bilim insanlarının bir kısmı bu taşların doğal jeolojik oluşumlar olduğunu savundu. Yani zamanla oluşan, deniz altında kayan kireçtaşı blokları olabilir. Buna rağmen Atlantis araştırmacıları için Bimini yolu hala muhtemel bir iz olarak görülüyor. Atlantis sadece bir sembol müydü? Bu teoriye göre Atlantis hiç var olmadı. Gerçek bir şehir değil, Platon'un hayal gücünün bir ürünüydü. Platon, Atlantis'i anlatırken aslında iyi bir devletin nasıl yozlaştığını ve çöktüğünü göstermek istiyordu. Atlantis, güçlü ama ahlaki değerlerinden uzaklaşan bir toplumdu. Tanrılara karşı kibirlendiler, doğayı sömürdüler ve sonunda yok oldular. Bu, Platon'un ideal devlet anlayışının tam tersiydi. Ona göre toplumlar adaleti, bilgeliği ve ölçülülüğü kaybettiklerinde en büyük şehirler bile yok olurdu. Yani Atlantis aslında bir uyarı hikayesiydi. Tıpkı bugünkü distopik romanlar gibi Atlantis de o dönemde insanların geleceğini düşünmesi için yazılmış bir kurgu olabilir. Ancak bu Atlantis'in etkileyici hikayesini ve yıllardır süren arayışları durdurmadı. Atlantis gerçekten var olmuş olabilir mi? Yoksa sadece antik bir filozofun bizlere bıraktığı bir ders miydi? Binlerce yıl sonra bile bu dört teori arasında hangisinin gerçeğe en yakın olduğunu hala bilmiyoruz. Ama belki de aradığımız cevap okyanusun dibinde değil, tarihin kendisinde gizli.